Evet arkadaşlar, şu an çok kötü bir şey oldu. Yidomandark sıfır dört e, adlı biri benim hesabımı çalmak istiyor arkadaşlar ve gerçekten kendisi hack. Şimdi diyeceksiniz adam nasıl hacker abi diyeceksiniz. Şimdi ben de şöyle söylüyorum. Adam e, adminliği yok e, ve oyunda da fly falan özelliği yani kullanılmıyor ve uçabiliyor oyunda. Hack gibi duvarlardan geçiyor. Direkt parkuru bitiriyor falan Tower of Hell'de. E, Adam hack olduğu için benim de hesabımı çalacakmış. Arkadaşlar ben şu an reportladım onu. Şey yaptım. Yani bana ne kadar destek çıkarsanız bilmiyorum. Eğer hesabım giderse yeni bir hesap daha açacağım. Onunla devam edeceğim. Eğer o da giderse bir daha yapacağım. Arkadaşlar o adam pes edene kadar ben de devam edeceğim. Onu pes ettireceğiz arkadaşlar. Herkes onu banlasın. Adını koyacağım açıklamaya, yorumlara. Her yere koyacağım. Hatta link koyarım direkt oyun onun şeyin linkini, çocuğun linkini. Herkes reportlasın arkadaşlar. Onu banlasınlar. Yani yapabildiğiniz elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ben şu an kendim için. YouTube kanalım kapanmayacak. En kötü o yani Roblox'u bırakabilirim. En kötü, en kötü hali arkadaşlar. En kötü halini düşünmezsek de sıfır bir hesapla devam ederiz sizle birlikte. Zaten sıfır hesapla çalmaya çalışacağını çok sanmıyorum. Eğer bunu çalarsa çalsın arkadaşlar. Çalsın, bir daha devam edeceğiz. Ben şimdi arkadaşlıklarımı sıfırlamayı düşünüyorum. Eğer çalarsa sizin hesaplarınızda çalmasın diye. E, followlamayı da benden çıkartabilirsiniz. Arkadaşlıklardan da çıkabilirsiniz. Çok şey diyorum. İsteyenler çıksın, istemeyenler kalabilir. Bilmiyorum yani sizin hesaplarınızda da bir şey yapabilir o kişi. O yüzden adını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. E, kötü bir video oldu biliyorum. Ama hesabım çalınırsa diğer hesaplarla devam edeceğim. Arkadaşlar o çocuğu pes ettireceğiz. Hesabını kapattıracağız arkadaşlar. O da yeni hesap açsın. Umurumda değil şu an. E, açıklamaya koyuyorum onun adını. Linkini de koyarım, ad ve linki. Direkt link koyarım ben. O zaman görüşmek üzere. Umarım hesabım gitmez. Herkes yanımda benim şu an oyunumda. Benim takipçilerimden kaç kişi var. Senin yanında izlediler. Ee, siz de umarım yanımda olursunuz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Adamsınız. Bu arada Robux da atacağım eğer hesabım gitmezse. Hesabımı kurtarabilirsek size herkese beş Robux falan ya da on Robux da atacağım. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sağlıcakla kalın.